Yağmurlu bir sabah. Bugünkü tramvay konseptimizde temel tasarım çalışması yapmak var. İki dönemdir temel tasarım dersinde onlarca soyut çalışma <laughs> yaptığımız için artık soyut çalışma üretmek iyice zorlaştı. Çalışmaya kaldığımız yerden temel tasarım atölyesinde devam ediyoruz. Soyut çalışma demiştim ya, işte bu da onlardan bir tanesi. Şu an benim bu tarzda on iki tane soyut çalışma üretmem gerekiyor. Sonra bir konumuz daha var. Onunla birlikte geçen dönem ve bu dönem toplamda yüz sekiz tane kabul edilmiş çalışma yapmış oluyoruz. Kabul edilmeyenlerle birlikte yaklaşık iki yüz çalışma olmuştur. İnsan bir noktada gerçekten fikirsiz kalıyor ve biraz da sıkılıyor. İnşallah bunlar gerçekten eğitim sürecimize çok katkı sağlayacak çalışmalardır. Bu arada bir karakter tasarım yarışması var. Yarışmaya katılanlar arasında jüri değerlendirmesine ek olarak bir de halk oylaması yapılacak. Bunu da story'de paylaşacağım. Birkaç dakikanızı ayırıp katılırsanız seviniriz.